Michael karakterinin kurtulmak isteyişi ve oyunu okuduğum zaman hani bu hikayeyi, bu çocuğun hikayesini insanlara anlatmamız gerektiğini düşündüm. Oyun beni ilk okuduğum an çok etkilemişti. Çaresizliğin kişiye neler yaptırabileceğini çok net anlatan bir oyun. Bir akıl hastanesinde geçiyor ve o akıl hastanesinden kurtulmaya çalışan Michael'ın o bir saatlik serüvenini görüyoruz esasında. Ve insanları çok etkileyeceğini ve gerçekten tokat atacağını düşünüyorum seyirciye.
Michael kim?
Michael sensin.
Hayır, ben dedektifim. Sen de şizofreni krizi.
Sıradanın ötesinde bir oyun. Karşılıklı oynamıyoruz ama seyirci kendini otomatikman oyunun matematiğinin içinde dedektif yerine koyacak ve olayı çözmeye çalışacak. Bu da seyirci için değişik bir tecrübe olacak diye inanıyorum. Ve bunu da sanıyorum ilk defa yaşayacaklar.
Haber var mı?
Henüz yok.
Bayan Peterson içinde çok tatlı ve naif bir kadın aslında ama dışarıdan görünüşü pek öyle değil. Biraz sert bir duruşu var. Ama bunu oyun içinde geçişleriyle insanlar görüyor. İlk başta aa buz gibi bir kadın, sonra sıcak ve sonunda çok içsel bir kadın olduğunu gösteriyor.
Keser misin artık?
Hadi bana bir fil fıkrası anlat.
Ya hepsini biliyorsun.
Unutuyorum ama.
Ya hayır.
Michael, bana fil fıkrası anlatan tek insan sensin ama.
Ben ilk defa bir psikiyatrist oynuyorum. Dolayısıyla bildiğim bir meslek değil. Bir iki tane psikiyatristle görüşme yaptım. Olabildiği kadar onları gözlemlemeye çalıştım. Çünkü daha önce herhangi bir psikoloğa ya da psikiyatriste gitmişliğim yoktu. Hiç bildiğim bir kulvar, hiç bildiğim bir kişilik analizi değil o benim. Uzun uzun saatler konuştuk prova sürecinde yönetmenimizle ve olabildiği kadar fazla gözlem yapmaya çalıştım.
Kalkıyorum. Hı? Ulan senin saat başı aldığın ücret benim zamanımdan daha değerli olamaz. Anladın mı? Sakin ol. Anlatacağım. Doktor Lawrence kaçtı.
Hangi sebeple?
Kendine göre.
Yani birkaç tane film izledim tabii böyle psikolojik drama ama işin özü bir akıl hastanesine yatmadım. Fakat içimdeki deliği biraz keşfedip onunla konuştuğum için yardımı oldu galiba.
Doktor?
Hemşire Peterson. Doktor Lawrence'ın çekmecesinin anahtarı sizde mi?
Evet.
Alabilir miyim lütfen?
Yalnız onlar Doktor Lawrence'ın şahsi eşyaları. Çünkü herkesin içinde bir Michael mutlaka vardır. Ve herkesin yaşadıklarından da bir parça bulabileceklerine inanıyorum. İnsanlar nasıl bir çıkış, nasıl bir özgürlük, nasıl bir kurtuluş, nasıl bir hayat seçiyorlar. Bunu biraz görebilecekleri bir oyun. Biraz değil hatta daha fazla. O yüzden gelip izleyip birazcık da kendi işlerine döneceklerini hissediyorum.
Rüyanın sonu başka türlü bitecek. Ama hayır. Rüya hep aynı bitiyor.